Şu an Samandağ'da deniz kenarındayız. İnanılmaz bir kar fırtınası var Hatay'da. Şu an gördüğünüz üzere yerler kar tuttu. Çok şaşırtıcı. Sabah kalktığımıza inanamadık açıkçası. Tabi Hataylılar da öyle. Demin kartopu oynayan, hayatında ilk kez kar gören çocuk gördüm demin. Çok eğlenceliydi. Ve biz deniz kenarındayız. Şu an tam kumsala bakıyorum. Hemen şu tarafta size de göstereyim. Deniz şu tarafta. Ve her yer kar altında gördüğünüz gibi. Palmiye ağaçları. Otelden çıkamadık, size öyle söyleyeyim.